Ait arazi, kat, villa bulunmamaktadır.
Seçimden önce hayırlı olsun dedi. Ama daha o güney, o doğuda başka sebeplerden, güvenlik sebeplerinden dolayı il yaptıkları Ardahan'la Iğdır hariç üç senede bir tane bile il yapamadılar. Şimdi de gelmişler Edremit il olamaz diyorlar. Benim sözüm onların sözüne benzemez.
Ekmek insan yaşamının, hele de Türk insanının vazgeçemediği bir besin. Zabıtalar fırınları basmaktan bıkmaz ama fırınların birçoğu da hem pis ortamda çalışır hem de eksik gramajlı ekmek üretir. Üsküdar Belediyesi'ne bağlı zabıtalar da sabaha karşı bölgelerindeki fırınlara baskın yaptılar. Bu baskında da değişen bir şey yok gibiydi. Eksik gramajlı ekmeklere rastlandı, çalışan ortamlar yine mikrop doluydu. Çoğumuzun ilkokuldan anımsadığı tırnak kontrollerinde de çalışanlar geçer not alamadı. Bunun üzerine bazı fırınlara eksikliklerini gidermeleri için süre verilirken bazılarına da ceza kesildi. Bizim önerimiz fırınları kendi gözlerinizle gördükten sonra ekmeğinizi almanız. Böylelikle hem eksik gramajlı ekmek almadığınız gibi hem de mikrop saçmayan ekmekleri afiyetle yiyebilirsiniz.
Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni el ele bes muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetin istikbalini, yagani temeli budur. Bu temel senin en kıymetli bir hazinendir.
Üç beş güzel bir araya gelmişler. Benim seveceğim yok arasında, yok arasında.
Her fırsatta Türkçe şarkılar, türküler söyleyen bu insanlar bir etnik topluluğun tarih içinde yok olma süreçlerini de yansıtıyor. bin sekiz yüzlü yılların başında dini inançlarından taviz vermedikleri gerekçesiyle Çar Deli Petro tarafından Osmanlılarla yapılan anlaşmayla ülkelerinden binlerce kilometre öteye sürülmüşler. Osmanlılar bu grubu Balıkesir'in Bandırma Manyas bölgesine yerleştirmişler. Kendi kültürleriyle Anadolu kültürünü birlikte yaşayan bu insanlar burada doğmuşlar, askerlik yapmışlar, oy kullanmışlar, evlenmişler ve ölmüşler.
Ben Türkiye'de doğurdum, ben okula gittim Türkiye'den, kocaya çıktım Türkiye'den, потом geldim buraya.
Allah kabul etsin. Bir Türkiye söyleyeceğim benim arkadaşım İsmail var, İsmail.
Abi, Fatma nerede öğrendi da bile cilve yapmayı? Doktor civanım, doktor doktor civanım.
bin dokuz yüz altmış iki yılında Sovyetlerle yapılan başka bir anlaşmayla tekrar ülkelerine Kuzey Kafkasya'ya dönmüşler. Balıkesir'deki topraklarını, evlerini satmışlar, arkadaşlarına hediye etmişler. Şimdi üzüm bahçelerinde çalışan, sayıları altı yüzü bulan bu kişilerin gözlerinde geçmişin hüznü, geleceğin belirsizliğini ve Anadolu'nun özlemini görmek her an mümkün.
Koklamaya kıyamam benim güzel Manolyam.
Koalisyondan çekilmesi yönünde partisinin tabanı kadar muhalefetten de eleştiri alan Başbakan Yardımcısı ve S H P lideri Murat Karayalçın bugün İstanbul'da ana muhalefet lideri Mesut Yılmaz'la bir araya geldi. Taban tabana zıt görüşleri paylaşan iki lider ara seçim öncesinde hemşehrilik duyguları ile aynı pilava kaşık salladılar, horon teperek ter attılar.
Başbakan Yardımcısı ve S H P lideri Murat Karayalçın bugün İstanbul'da oldukça hareketli bir gün geçirdi. Karadeniz'de Sanayiciler ve İş Adamları Derneği'nin hizmet binası açılışı için düzenlenen törene katılan Karayalçın, burada hemşehrisi Mesut Yılmaz'la bir araya geldi. Oldukça samimi görünen iki lider birlikte pilav yediler. Yanlarına son günlerde ara seçimlerde S H P'den aday olacağı söylentileri yayılan sanatçı Kadir İnanır'ı da alan Karayalçın ve Yılmaz bir süre sohbet ettikten sonra birlikte horon teperek ter attılar. Ancak dün geçirdiği asansör kazasında etkisiyle olsa gerek horon tepme konusunda pek istekli görünmeyen Mesut Yılmaz bir süre sonra Karayalçın'ı öperek tören yerinden ayrıldı. Yılmaz'ın ardından horon tepmeyi sürdüren Karayalçın ise yaklaşık on beş dakika boyunca kurtlarını döktü. Karayalçın daha sonra dinlenmek üzere çıktığı dernek lokalinde sorularımızı yanıtladı. Özelleştirme ve demokratikleşme yasa tasarılarının birlikte çıkarılacağını söyleyen Karayalçın, bunlardan biri D Y P'nin, ötekisi S H P'nin işi diye görülmemeli dedi. Daha sonra tören yerinden ayrılan Karayalçın Ankara'ya döndü.